Sizce oruç nedir? Bir kelimeyle anlatır mısınız?
Oruç sabırdır.
Buyurun.
Oruç yardımlaşmaktır.
Oruç beraberliktir.
Oruç kalkandır. Oruç berekettir.
Oruç, Kur'an-ı Kerim okumaktır.
Selamu aleyküm ve rahmetullah. Selamu aleyküm ve rahmetullah.
Oruç, teravih namazı kılmaktır.
Oruç sağlıktır.
Oruç nefsini terbiye etmektir.
Oruç vefalı olmaktır.
Oruç sahurdur.
Oruç iftardır.
Oruç paylaşmaktır. Oruç fitre vermektir.
Oruç akrabayı gözetmektir.
Oruç imtihandır.
Oruç merhamettir.
Oruç huzurdur.
Oruç temizliktir.
Oruç niyettir.
Oruç ibadettir.
Oruç Ramazan'dır.
Dualarımız kabul, iftarımız şifa olsun.
Tuttuğumuz oruçlarımızı kabul eyle Allah'ım.
Okuduğumuz Kur'anları ahirette bizlere yoldaş eyle Allah'ım.
Kıldığımız teravihlerimizi göz aydınlığımız kıl Allah'ım.
Bizleri günahlarından arınmış bir şekilde bayrama ulaştır Allah'ım.
Amin.
Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizleri de affeyle.